Kütüphaneye gideceğim. Saat şu an 7:40 gibi bir şey. 8.30'da otobüse binmem gerekiyor. 3 vesait yapmamak için hazırlanacağım. Polinomlara geçiyorum. Tabii öncesinde bitirmem gereken fonksiyon testlerim var biraz. Biraz çok az. Ondan sonra polinom çalışacağım. Bir de ne vardı bugün? Oran orantıyı demiştim ya size geçen hafta, ben yapamıyorum oran orantıyı, tekrar etmem lazım. Onu tekrar edeceğim. Ya arkadaşlar bana edit yapar mısınız ya? <laughs> Ben kendime edit yapmayı çok severim. Bunu sadece ben ve 20 kişilik priv halkım bilir. Artık siz de öğrendiniz. Ben kendime edit yapmayı seviyorum. Tabii ki paylaşmıyorum ama çünkü mal mıyım yani? <laughs> Niye kendime yaptığım editi paylaşıyorum? Ben yavaştan kaçar o. Kütüphaneye gidelim. Let's go. Eve geldim. Polinom çalıştım. Polinomu özlemişim bu arada. Çözdükçe hatırladım, dinledikçe hatırladım. Polinoma devam edeceğim. Sonrasında da bugün yapmam gereken cümlenin ögeleri vardı. Ona çalışmam gerekiyor ve dışarıdaki çocuk yine ben kamerayı açınca bağırmaya başladılar. Yani ben bir şey söylemiyorum. Bu mahalle bana karşı. Bir de geometri çalışacaktım. Ben enayi kütüphane geometri götürmeyi unutmuşum ki ben kütüphanede en çok geometri çalışmayı severim. Onun için yani full fonksiyon sorularıyla boğuştum. Polinom çalıştım falan. Biraz daha ders çalışmaya devam edeceğim. Ondan önce yemek yedim. Burada biraz oturdum, takıldım. Yaklaşık bir saat kadar. Efsane bir vakit kaybı. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi gideceğim, derse oturacağım. Derse devam edelim. Çünkü hayatımda paylaşacak bir şeyim yok. Paylaşacak şeylerim var. Sohbetlere saklıyorum. Nefreti gerçekten sadece sensin. Yukarı koymaya üşendim bu telefonu. Onun için buradan çekiyorum. Polinomlarda gelmem gereken yere kadar gelmedim bu arada. Canım sıkıldı. Onu yarına pasladım. Şimdi geometri çalışıyorum. Geometride üçgende açıları bitirmem lazım. 3, 4, 5'ten. Onu bitireceğim. Ya biter mi de bilmiyorum bu arada. Hiç de sanmıyorum biteceğini. Çünkü bakın çok fazla var. <laughs> Onu da ikiye böleceğim. Normalde düne ve ondan önceki güne bölmem gerekiyormuş. Ama ben bir Procrastinator olaraktan <laughs> geç devam ediyorum bu işe. Dayanamam ben bu son gidişine. Alışamadım sensizliğe. Arkadaşlar bunu izliyordum. O kadar can sıkıcı, o kadar can sıkıcı ki adamın çözdüğü dakikaya bakın. Yani of. Ve adam diyor ki nasıl yani diyor, bunda hesap makinesi kullanmıyor musunuz? Hatta Evrim Ağacı falan altına yorum atmış. Arkadaşlar anladığım kadarıyla yani adamın kanalının adı Matematikçi. Faktöriyel sorusunu direkt çarpmayla yapıyor ve bu sefer de diyor ki hesap makinemiz yok mu? Brocum onlar öyle değil. <laughs> AYT içerisinde 12 saat buradayız. Ya gerçekten. YouTube'da geziyordum. Fark ettiyseniz ders çalışmıyorum. <laughs> Geometriyi saldım. Kimseyle tesadüfen karşılaşmazsın. Ya bu benim hayatımda en çok katıldığım düşüncelerden birisi ki kadere inanan insanlarız yani, anladınız mı? Her şeyin kaderle bir bağlantısı var ve her şey birbirinin sebebi, her şey birbirinin sonucu aynı zamanda. So, kimseyle tesadüfen karşılaşmamak meselesine böyle çok geriden ve böyle yukarıdan bakınca her şey o kadar daha net oluyor ki. Evet, ben bu kişiyle karşılaştım çünkü benim şunu öğrenmem gerekiyordu. Aa bak böyle insanlar da varmış. Nasıl yani, bu böyle mi olur? Yani çok önceden hiç düşünmediğin şeyleri bir anda senin hayatına katan insanlar olabiliyor. Bir anda <laughs> söylemek istedim yani. O kadar. Videonuzu balla bölüyorum ama size bahsetmem gereken efsane bir şey var arkadaşlar. Bana Danla Bilic'e çok benziyorsun <laughs> mesajından sonra en çok gelen mesaj nereden koçluk alıyorsun? Ve artık bu soruyu cevaplamak istedim çünkü herkese tek tek mesaj atmak evet daha efektif ama buradan bir sürü insana seslenebilirim diye düşündüm. Aşırı objektif bir sunum sizi bekliyor. Ben Şubat ayından bu yana yani tam 6 aydır falan koçluk kullanıyorum. Ve bendeki etkilerini, bendeki artılarını ve eksilerini size hemen anlatayım. Aktif zekadan yani Kopilot'tan koçluk alıyorum. İkisi aynı sisteme bağlı. Öncelikle koçluğu neye ihtiyacınız varsa almanız gerekiyor. Bir onu tanımlayalım. Eğer böyle bir insan değilseniz koçluğa da ihtiyacınız yok demektir. Eğer plan yapmakta zorlanıyorsanız, iç disiplininiz yoksa, birinin sizi kontrol etmesine ihtiyaç duyuyorsanız ya da bir türlü nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, masanın her başına geçtiğinde abi ben bugün ne çalışacağım falan diyorsanız kesinlikle öneriyorum. Bir de şey diyorsanız özellikle ben bunu çok yapıyordum. Buraları geç ya, buraları hallederiz, şuraya başlayalım falan yapıyorsanız eğer kesinlikle öneriyorum. Çünkü bir önceki videoda da söyledim. Benim netlerimin 20'lerden en az 60'lara gelmesinin sebebi bu. Ben iç disiplini hiç onaylıyorum. Zaten biliyorsunuz yani hani buna 50 kere falan bahsettim. Yok yani ben kendi Başıma bir şeyler yaparken çok zorlanıyorum. Ben her zaman şimdiye kadar da öyleydi. Birilerinin kontrol etmesi, birilerinin izlemesi vesaire gerekiyordu. <laughs> YouTube'a bunun için başladım. Ayrı bir mesele. Koçluk bu konuda bana gerçekten çok yardımcı oldu. Şimdi biraz işleyişinden bahsedeyim. Haftada 2 görüşme var ama koçunuzun numarası sizde olduğu için ve o sizin koçunuz olduğu için istediğiniz her şekilde danışabiliyorsunuz herhangi bir konuda. Zaten o da size söylüyor. Bana bir şey olursa söyle diye. Ana görüşme seçiyorsunuz herhangi bir gün. Benimki cumartesi sabah 10'da mesela. İlk görüşmeniz şöyle geçecek muhtemelen. Elinizde hangi kaynaklar var? Şu ana kadar kaç nete kadar geldin? Muhtemelen bunları soracak. Sonra onun üzerine bir plan oluşturacaksınız. Bir de ara görüşme var. Haftada bir tane. Çarşamba günü sizi arıyor. Yani haftanın ortasında işte. İlk görüşmenize göre haftanın ortasında, benimki çarşamba. Çarşamba günü arıyor ve işte nasıl gidiyor haftan, zorlanan bir şey var mı? Planda eğer yetiştiremediysen şunları çıkarabiliriz ya da şunlar kalabilir gibi uyarılar veriyor. İşime en çok yarayan ikinci kısmı da mental destek kısmı. Şimdi Copilot'ta bu işi zaten bu olan insanlar yapıyor. Yani çoğu PDR uzmanı ya da gerçekten gerçek hayatında koç olan insanlar. Yani siz tek ilgi alanı siz olduğunuz için insanların odak noktası siz oluyorsunuz. Bunun için size gösterdikleri ilgi çok daha artıyor tabii ki. Bunun yanında dediğim gibi mental destek kısmı. Yani benim zaten biliyorsunuz duygusal, kırılgan bir insan <laughs> olduğumu. Yani mahvoluyorum ben. <laughs> En ufak bir şeyde mahvoluyorum. Ve ya Eda Hocam sağ olsun bana bu konuda çok yardımcı oluyor. İsminden de rahatça bahsedebiliyorum çünkü o samimiyetteyiz. Zaten artık yani düşün 6 ay oldu ve her hafta görüştüğüm insan, zaten artık çok samimileştik. Ve gerçekten aklınıza gelen her şeyi anlatabiliyorsunuz ve çok iyi geliyorlar. En azından Eda Hocam çok iyi geliyor ki diğer koçların da öyle olduğuna eminim. Çünkü belli testlerden geçecek zaten insan hani oralara geliyor sonuç olarak. Bir de uygulamanın artılarından bahsedelim. Ben bunu çok kullanmıyorum tembellik edip ama siz kullanabilirsiniz tabii ki. Coin biriktiriyorsunuz. Mesela atıyorum programınızı tamamladınız, 10 coin alıyorsunuz. Denemelerdeki netlerinizi girdiniz, bilmem kaç coin alıyorsunuz. İşte oradaki insanlarla beraber çalıştınız, şu kadar coin alıyorsunuz. Coinler biriktikçe size iPad bile verebiliyorlar. 10.000 coin yanlış hatırlamıyorsam 10.000 coin iPad oluyor ve ondan önce işte tişörtüdür, kupasıdır, bilmem nesi bir sürü hediyesi var. Akıllı saat falan da var diye hatırlıyorum. Şey de söylemek istiyorum. Diğerlerine göre biraz daha uygun yani bana kalırsa. Herkesin biraz daha ulaşabileceği seviyede ki benim kodumu kullanarak tekrar söyleyeyim. İndirim kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar böyle ben 6 aydır kullanıyorum. Gayet memnunum. Hiç mesela düşünüyorum uygulamanın geliştirilebilecek kısımları var mı? Bence arayüzü gayet gelişmiş. Yani o konuda zaten artık yıllardır yaptıkları için oturtmuşlar o düzeni. Hocalar hakkında da yani eğer şey istiyorsanız tabii ki farklı bir yerlere gidebilirsiniz. Beni her akşam kontrol etsin. İşte yapamadığımda beni arasın, ailemi şikayet etsin. Hani bunu istiyorsanız, çünkü bunu isteyen arkadaşlarım da var biliyorum. Okey, burası o kadar da sizlik değil. Burası Çok baskıdan hoşlanmayan ama yine de biraz dürtüklenmek isteyen insanlar için kesinlikle. İhtiyaçlarınıza yönelik siz de karar verebilirsiniz. Eğer koçluk arayışındaysanız bakabilirsiniz. Çünkü tam bu aralar koçluk başlama vakti yani. Yaz tatilinde bu arada daha çok kullanılıyor. Yani yaz tatilimi ben yönetemiyorum, bunu yapayım diye. Eğer yaz tatilinde almadıysanız bence şimdiden bu işe girişebilirsiniz. Eğer diyorum yine sormak isterseniz, özelden konuşmak isterseniz, aklınıza takılan şeyler varsa Instagram'dan yazın, DM'den kesinlikle yardım ederim. Herhangi bir konuda da yazabilirsiniz bu arada, DM'de hiç sıkıntı değil. <laughs> Galiba bu kadar. Videoya devam edebiliriz. Teşekkür ederim. Günü kütüphaneye gidiyorum. Ertesi gündeyiz. Aslında okula gidecektim. Son anda fikrimi değiştirdim. Ve kütüphaneye gitmeye karar verdim. Sağlık ocağı doktorum da gelmemiş bu arada. Can sıkıcı, artık tatilden dönün hocam. Öyle.
Bright yellow eyes staring into my soul, singing sweet lullabies while they.